Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ne yapıyoruz? Bugün e, size yeni yayın kanalımı ve oyun kanalımı e, gösteriyorum arkadaşlar şu anda. Bu kanala destek verirseniz sevinirim. Şu anda on üç abone ve kanalın izlenmeleri çökmüş durumda. Ben her gün sizlere yayın açmayı planlıyorum bu kanaldan. Sizlerle beraber sohbetimizi, muhabbetimizi yaparız. Ben zaten ta iki haftadır falan bu kanal açık. İşte dün açtım iki tane yayın. Ondan sonra ondan önceki gün açtım iki üç tane yayın. İşte arkadaşlar gün boyunca sizlerle beraber oyun oynayacağız. Ve sizlerle beraber sohbet muhabbet edeceğiz arkadaşlar. Siz de bu kanala destek vermek için kanalıma abone olun arkadaşlar. Ee, bu bisiklet kanalımız da devam edecek arkadaşlar. Ee, şu an bisikletlerde birkaç sıkıntı olduğundan dolayı videolar biraz aksadı. E, kusura bakmayın ama siz şu anda aksamış olarak görmüyorsunuz. üç günde bir video gelmeye devam ediyor ama şu an elimde video kalmadı. O yüzden bu şekilde bir video çekmeyi düşündüm arkadaşlar. Ee, inşallah yarın öbür gün bisikletimizi tamir ettireceğiz, Dragon'u. Ve ondan sonra videolarımıza hızlıca devam edeceğiz arkadaşlar. İşte e, bu kanalımızda P U B G videosu olsun, e, Minecraft videosu olsun, Zula videosu olsun, sizlerin istediğiniz videoları çekeceğiz arkadaşlar bu kanalda. Bu kanalı siz yöneteceksiniz arkadaşlar. Ben video çekeceğim sadece. E, bu kanalıma destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. E, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Ha bir de arkadaşlar tam videoya montajlıyorum işte. Bir de size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şu anda size bir şey söyleyeceğim. Ee, bu videoyu çektikten tam bir saat sonra yayına başlayacağım arkadaşlar. Bu video yayınlandıktan bir saat sonra. Siz de gelin beraber sohbet muhabbet yapalım arkadaşlar. Beraber P U B G oynarız, Zula oynarız, Minecraft oynarız. Değişik şeyler yaparız arkadaşlar. O zaman işte bu kanala yardırın arkadaşlar. Gelin hep beraber çift kanaldan devam edelim arkadaşlar. Oyun videolarımızı bu kanaldan izleyebilirsiniz. Yayın videolarımızı. Öbür, öbür e, kanalımızın yayınları kapalı olduğundan dolayı o kanalda yayın çekemiyoruz arkadaşlar. Ensar telif attırmıştı kanalımıza. Yaş küçük olduğundan dolayı kendi kendine yayın açmıştı. O sırada YouTube'da yayın yasağımızı basmıştı arkadaşlar. İşte bu kanala sizleri bekliyorum arkadaşlar. O zaman tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sizi bekliyorum bu kanala. Köküş Gamer'a.